Aksaray'da tamir için sanayide bir dükkana getirilen gaz kaçıran araç, ileriye alındığı esnada alev alarak parladı. Olay Aksaray Otosanayisi'nde bir dükkanda yaşandı. Gaz kaçağı nedeniyle tamir için bir dükkana getirilen araç, dükkan içine alındığı esnada aniden alevlerle parladı. Parlama anında araçta bulunan sürücü saniyelerle alevlerden kurtulurken yaşanan o anlar an be an dükkanın güvenlik kamerasına yansıdı. Aracın patlama sesiyle parlaması herkeste şok etkisi oluştururken bir süre ne olduğunu anlayamayan vatandaşlar tekrar bir patlama riskine karşı kaçıştı. Patlama sesiyle dükkana gelen birçok esnaf araca müdahale ederek bir başka olumsuzluğun yaşanmaması için tedbir aldı. Yangın söndürme tüpüyle araca müdahale edilirken parlamada bir kişi ufak yanıklarla hafif şekilde yaralandı.